Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar tam mevsimi olan karnabahar kızartması tarifi vereceğim. Çok pratik ve çok kolay bir tarif. Herkesin yapabileceği, çok uğraşmalı bir karnabahar kızartması olmayacak benimkisi. İlk önce arkadaşlar yarım karnabaharımı haşladım. Daha sonra ufak ufak böldüm. Boyutunu siz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Karnabaharları iyice süzdürmemiz lazım arkadaşlar. Bir taraftan da tavamı ocağa aldım. Biraz yağ akıttım ve kızdırdım. Karnabaharları una batırıp tekrar tavamın içine koyup arkalı önlü kızarttım. Herkesin yapabileceği çok kolay ve lezzetli bir karnabahar kızartması. Özel soslarla uğraşılmıyor. Gerçekten çok da güzel oluyor. Yağ da çekmiyor. Karnabaharın hepsini de haşlayıp daha sonra bir miktarını kızartıp bir miktarını da e, derin dondurucuda saklayabiliriz. Çok rahatlık oluyor arkadaşlar. Acil bir misafirimizin geldiğinde hemen çıkartıp yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkalı önlü kızartıyorum. Karnabaharlarım kızardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Ben üzerine yoğurt döküyorum. Çok lezzetli oluyor. Sarımsaklı yoğurt da olabilir. Bu tarifle karnabaharlar gerçekten çıtır çıtır, çok güzel bir tadı oluyor. Umarım sizler de benim tarifimi denersiniz, yaparsınız, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.